Çok saçma.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars TikTok videolarını çekiyoruz. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Instagram'da takip edebilirsiniz. Hemen videoya geçelim.
Saçma.
Ya ben? Ya ben?
Seni bilmem ama ben artık dokunabileceğim bir insanı sevmek istiyorum.
Seni çok seviyorum.
Güzelmiş.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop yersin aşkım.
Pardon. Güzel yapmış. <laughs> Burada güzelmiş. Arkadaşlar, sadece Instagram kullanıyorum.
Bir köşede görmesen de varlar. Umut gökyüzünde parlar. Ruhun
Sana sevdiğim kızın taklidini yapayım mı? Tamam yap bakalım. Tamam yap bakalım. Yapsana hadi. Yapsana hadi. Sen benim söylediklerimi neden tekrar ediyorsun ya? Ya zaten moralim bozuk. Ben gidiyorum. Ne halin varsa gör, tamam mı?
Merhaba, ben White Chocolate Mocha yanına karamel macchiato ve filtresiz kahve alabilir miyim? Yanına da cheesecake koyabilir misiniz acaba?
Abi bu ne? Bu ne?
No, I'm about to blow, oh, oh, ain't done. They try to take my floor, I take their ass for ransom. I know that I'm.
En doğrusu buydu. Hatta bunu bir daha açacağım.
Belli ki meydanı boş bulunca çakallar üşüşmüşler. Bilinsin ki çakalların hükmü kurt ayağa kalkana kadardır.
Bu da Brock.
Throw that back and bounce, watch it jiggle on me.
Ağza bak. Nita geliyor.
Ben bu videoyu demiştim, bir tanesinde Nita geliyormuş.
Besmele çekince falan etrafındaki şeytanlar kayboluyormuş. Yok öyle şey mi olur lan? Vallahi bak deneyelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oo.
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adam.
Ne alaka?
Sağ solu kes çarlar. Sana hayatı tonlar. Seni bunlara zorlar. Bir kaçış yolu olmaz. Sağ
Uf.
Bize baba.
Selamun aleyküm.
Aleyküm ve selam.
Güzel atıyor. MC yaralı. MC yaralı şişman. Bu çok gıcık. Sadece bir kişinin peşinde takılıyor roket.
Ama oha ya.
Evet.
Oha.
Oha.
One hour later.
Hannes ya. Vay babayın. Babayın mı? Vay babayın tabii ya.
Babayı.
What the f is going on with my life?
Vay babayın, evet.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar bir dakikalık hemen videoyu durdurayım. 50 abonede çekilişimiz var biliyorsunuz. Birine eğer yani böyle hızlı bir şey 10 gün içinde 50 abone olursak birine Brawl Talk alacağım. 170 taş. Net. Hesabı da vereceğim üstüne. Haberiniz olsun. Ama 10 gün. Söyleyeyim de.
İstiyorsunuz lan siz benden? Ha? Neredeyim oğlum ben? Hı? Adamlara gidiyorsun, şekil yapıyorsun orada. Psikopat mısın oğlum sen?
Hesabı vereceğim üstüne bir de Brawl Talk alacağım.
Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Gel!
Senin de onun için üzüldüğünü biliyorum. Hayır üzülmüyorum. Duygularını bastırma. Onun için hiçbir şey hissetmiyorum. Hiçbir şey. Lucy.
Korona, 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 korona. Aha, korona geldi. Bir daha bizim ülkeye geldi.
7-8 bit.
Bakar mısın?
Düzgün söyle bakacağım.
Tamam.
Bir daha.
Bakar mısın?
Sevgilim var.
Kim yaptıysa sağlam yapıyor. Azat ne bu yapıyor da işte o montajlıyor sadece.
Hello and welcome to Brawl Talk.
İşte ben şunu izleyin.
I am so excited about this update. We've got a new brawler, new skins, Hot Zone is back, and Brawl Pass.
Brawl Talk.
Let's go!
Şunu hemen izleyin.
All right, let's talk about Brawl Pass. We are so excited for this new feature, but first, let's talk about what happens to normal progress. Currently, your tokens go to unlocking boxes. Now, your tokens will go to a track where you can see the rewards laid out ahead of you. Now, if you buy Brawl Pass, you're going to have a guaranteed brawler in that track. And this brawler is going to have a new rarity called Chromatic.
Chromatic brawlers in the pass are guaranteed. But if you did not
Basitçe bu. İşte Brawl Talk. Bir dakika durdurayım ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Öldü mü lan? Öldü mü? Ölmedim. Amcamın oğlu.
Delirttin lan beni. Lan beni delirttin.
Arkadaşlar, gerçek bir drift görmek istiyor musunuz?
Abi bakar mısın, bir şey soracaktım.
Tabii kardeşim.
Abi buradan Başakşehir'e nasıl gidebilirim?
Kardeşim ben de buraların yabancısıyım. Biraz ileri git, orada tekrar sor. Olur mu?
Olur abi, tamam, teşekkür ederim.
Hadi git.
Abi!
Ne var ya?
Abi buradan Başakşehir'e nasıl çıkabilirim?
Esprine başlayayım. Evet, girersin.
A few moments later.
İşte bir çıkar önüne.
Söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız, yine bedel kırkımız. Söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Güzelmiş.
We gon' be all, we gon' be all. Mix a little bit of cash with a little bit.
Oyundaki en güçlü karakter. Sorman ayıp, tabii ki de Leon. Geri zekalı, ben sana en güçlü dedim.
Şil.
Selamun aleyküm.
You say you love me.
I saw you crazy.
We're nothing more than friends. You're not my lover.
Monaco brother.
I know you since we were like 10.
Güzel.
Sen kimsin ya? Seni hiç alakadar etmez.
Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.